Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soru video serisine manyetizma sorusuyla devam edeceğiz. Sorumuzu üç dört beş yayınlarının soru bankasından seçtim. Şebnem okulda yaptığı bir deneyde iletken teller üzerinde hareket edebilen X ve Y bakır telleriyle şekildeki düzeneyi bir masa üzerine kuruyor. Daha sonra masa düzlemine dik ve içeri doğru, yani manyetik alanlarımızın çarpı olduğunu söylüyor. Manyetik alanı uyguluyor. Şebnem deneyinde hem lambanın ışık vermesini hem de ampermetreden ok yönünde bir akım geçmesini istiyor. Buna göre hangilerini yapabilir? Şimdi arkadaşlar bu ampermetreden akım geçmesi için bu çerçeve içerisindeki manyetik alan çizgilerinin değişmesi gerekiyor. Yani akının değişmesi gerekiyor. Akı değiştiği zaman akı azalıyorsa onu arttıracak yönde bir manyetik alan oluşuyor. Yani indüksiyon akımı oluşuyor. Eğer akı artıyorsa onu azaltacak yönde bir indüksiyon akımı oluşuyor. Şimdi X telini diyor bir yönünde hareket ettirmek. Şimdi bu teli yukarı doğru hareket ettirdiğiniz zaman bu tel parçasının içerisindeki, yani şu tel parçasını şuraya alayım. Bu tel parçasının içerisindeki artı ve eksiler artık hareket etmiş oluyor değil mi arkadaşlar? Çünkü siz bunu hareket ettirdiğinizde bunun içerisindeki yükler de harekete geçmiş oluyor. Şimdi yüklü parçacıklar çarpıların olduğu bir yerde hareket ederse, manyetik alana dik bir şekilde hareket ederse manyetik alan tarafından kuvvete maruz kalır. Şimdi dört parmağımız manyetik alan, yani sayfanın içi. Baş parmağımız hız. Bakın yukarı doğru. Avuç içi ne tarafı gösteriyor? Sol tarafı. İşte sol tarafa doğru bir manyetik kuvvet etki eder. Kime? Artı yüklü parçacıklara. Bizim sağ el kuralımız artı yüklü parçacıklar için geçerlidir. Dolayısıyla bizim avucumuz sayfanın solunu gösteriyorsa bunun anlamı şudur. Bu telin içerisindeki artı yükler sayfanın sol tarafında kalacak. Eksi yükler de sayfanın sağ tarafına itilecek. Daha doğrusu eksi yükler sağa doğru itildiği için sol tarafta da artılar kalacak. Yani artılar zaten hareket etmiyor. Eksiler sağa çekilince sol tarafta da artılar kalıyor. Yani bizim bu tel parçacığımız artık burası artı olan, burası da eksi olan bir pil haline geliyor. Haliyle pillerde akım nereden nereye doğrudur? Artıdan çıkar, eksiye doğru gider. Yani buradan akım yola çıkar. Bakın artıdan akım yola çıkar. Direncin üzerinden geçer ve eksiye doğru gider. Yani ok yönünde geçtik mi? Evet geçtik. Dolayısıyla birinci yargımız doğrudur. Hatta burada bir üreteç oluşuyor. Üreteç yani elektromotor kuvveti oluşuyor. Oluşan elektromotor kuvvetini nasıl buluyorduk? Hatırlayan arkadaşlarınız vardır. Eksi B çarpı V çarpı L, yani bavul formülüyle buluyoruz. Eksinin nedeni artanı azalt, azalanı arttır. Terslikten dolayı bu eksi oluşuyor.
X telini iki yönünde hareket ettirmek. X telini eğer aşağı doğru hareket ettirirsek kutuplar tam tersi olur. Yani bu taraf eksi olur, bu taraf artı olur. Dolayısıyla akım bu sefer buradan buraya doğru olur. Yani ampermetreden diğer yöne geçer. Yani bu istemiyoruz, bu olmuyor. Y telini bir yönünde hareket ettirmek. Y telini yukarı doğru hareket ettirdiğiniz zaman aynı şekilde arkadaşlar sonuçta Y teli de yukarı doğru hareket ettiği zaman aynı manyetik alan olduğu için burada ne olacak? Aynı buradaki gibi burası artıyla kutuplanacak. Burası artı olacak. Bu tarafta ne olacak? Eksi olacak. Şuraya artılarımızı yazalım. Şuraya da eksilerimizi yazalım. Dolayısıyla artıdan eksiye doğru bir manyet, e, akım oluşacağı için artıdan akımlar yola çıkar şu şekilde. Dirençten geçer, ampermetreden de geçer ve eksiye ulaşır. Yani ampermetreden yine denilen yönde akım geçti. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ya da üç. A şıkkı olarak buluyoruz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.